Öncelikle herkese merhabalar. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu 2022 LGS başvuru kılavuzunu inceliyor olacağız. Burada öğrencilerin yapması gereken herhangi bir işlem var mı? Velilerin yapması gereken herhangi bir işlem var mı? Bu konuda bilgilendiriyor olacağız ve en sonunda da bu konuya ilişkin soru ve soruları alıyor olacağız. Çünkü bunlar daha değerli. Çünkü kafanızdaki soru işaretlerini gidermek anlamında bu videonun altına soru ve sorularınızı yazabileceksiniz ve bunları ben bireysel cevaplıyor olacağım. Şimdi bakanlık dün itibariyle bu kılavuzu yayınladı. Yayınladığı tarihten itibaren de 4 Nisan'la 14 Nisan arasında yapılacak başvuru işlemleri var. Peki bu başvuru işlemleri yapılması esnasında öğrencinin herhangi bir yapacağı işlem var mı? Şu an için öğrencinin yapabileceği herhangi bir işlem mevcut değil. LGS ilk yılındayken daha önceki yıllarda bir öğrencinin sınava girme zorunluluğu olmadığı için bireysel başvuru yapılıyordu ama pandemi koşullarıyla beraber son birkaç yıldır Milli Eğitim Bakanlığı tüm öğrenciler adına otomatik başvuru yapıyor. Her öğrenci sınava girecekmiş gibi başvurular tamamlanıyor ama isteyen öğrenci sınava sınav gününde gitmeyip girmeyebiliyor. Yani 14 ile 4 Nisan arasında herhangi bir öğrencinin yapacağı işlem mevcut değil. Ancak şöyle bir işlem var. Yerel tercih yaparken, mahalli tercih yaparken öğrencinin ikametgah adresine göre atama yapıldığı için öğrencinin ikametgah adresinin güncel olup olmadığına ilişkin bir güncelleme yapılması burada sağlıklı olacaktır. O yüzden de ikametgah adresini nüfus müdürlüğünde güncellemekte faydalı olacaktır. 5 Nisan'da öğrenciler sınava girecek. Pazar günü gerçekleşecek. 9.30'da öğrenciler sınava birinci oturumuna katılmış olacaklar. Sınavla ilgili herhangi bir değişiklik söz konusu mu? Son dönemlerde medyada sınav süresinin artırılması, çünkü biliyorsunuz YKS'de sınav süresi artırıldı, kontenjanlar artırıldığı için böyle bir süreç vardı ama LGS'de böyle bir süreç şu anda mevcut değil ve bununla ilgili kesin net karar herhangi bir sınav sistemiyle değişiklik olmayacağı yönünde. Şu anda uygulanan sözelde 50 soru 75 dakika, sayısalda 40 soru 80 dakika süre olarak yayınlanmış durumda arkadaşlar. Tüm öğrenciler buna tabi olacaklar. Bunun dışında okul müdürlüklerinin yapacağı bazı işlemler, fotoğrafların güncellenmesi, dil muafiyeti, İngilizce derslerin yabancı dil seçimi ya da yabancı dil muafiyeti veya özel durumlu öğrencilerin özel durum talepleri konusunda bazı işlemler var. Bunlar okul müdürlüklerini ilgilendiren süreç var. Velileri ve öğrencileri ilgilendiren süreçler neler? Bunlara bakıyor olacağız. Öncesinde de Şöyle bir şey söyleyebilirim. Öğrencilerin en çok sıkıntı yaşadığı konulardan bir tanesi eski kimlik mi yeni kimlik mi sorusu en çok gündemde olan soru. Belki de sizin de merak ettiğiniz sorulardan bir tanesi. Şimdi eski kimliklerin güncelliği halen devam ettiği için eski kimlikle girebilir ama bunu elinde sonunda güncellememiz gerektiği için de şu anda zamanımız varken 67 günlük bir süre var. Bu süre zarfında yenilemek de faydalı olacaktır. Yani bunu bekletmenin manası ve bununla ilgili sürekli tereddüt yaşamaktansa bu kimliği nüfus müdürlüğünde güncellemek çok uzun bir zaman olmaması gerekiyor. O yüzden güncellemek de faydalı olacak. Peki öğrenciler sınava ne zaman gidecek? 5 Haziran günü saat 9'da okulda olması gerekiyor. Saat 9'da birinci oturum için sınava giriyor olacak öğrenciler. Ve öğrenciler sınava giderken yanlarında TC kimlik kartını ve aynı zamanda sınav giriş belgesini, yumuşak uçlu kurşun kalemini, silgisini, kalem tıraşını ve şeffaf şişenin içerisinde suyunu alması gerekiyor. Peki neden şeffaf şişe? Bununla ilgili çeşitli tasarımlar yapılıp kopyala çekildiği için üzerinde herhangi bir su şişesinin herhangi bir jiletin olmaması gerekli. Bunun yanı sıra bir öğrenci dilinden muaf, işte yabancı dilden muaf ya da yabancı dili değişik, farklıysa, işte Fransızcaysa bununla ilgili okul müdürlükleri başvuru esnasında güncelleme yaparak öğrencinin girmiş olduğu sınavı belirlemiş oluyorlar. Öğrenci giderken herhangi bir yanında iletişim cihazı, herhangi bir teknolojik cihaz bulunduramıyor. Bu konuda dikkatli olmak gerekiyor. Ve bunun yanı sıra şöyle bir hatırlatmakta fayda var. Sınav esnasında son 15 dakika ve son 5 dakika kuralları var. Bunlar sınav gözetmenleri tarafından hatırlatılıyor olacak. Ve bu yüzden de öğrencilerin girmiş oldukları sınavda optik her zaman önemli olmuş olacak. Doğru kodlamalar ve eksiksiz kodlamalar önemli diyoruz. Bunun yanı sıra kılavuza baktığımız zaman öğrencinin işaretleme yapmaması gereken alanlar var. Bunları dikkatli olalım. Orada işaretlemeyiniz diye bir ibare görecekler. 4 kitapçık türüyle karşılaşacak öğrenciler. Bunlardan bir tanesi A, B, C ve D olmak üzere. Sorular karışık olarak öğrencilere rastlantısal dağıtılacak kitapçıklar bu arada. Herhangi bir kuralsal bir şey yok. Öğrenci sınav giriş belgesinde gördüğü sıraya oturacak, salona geçecek. Orada rastlantısal kitapçıklar dağıtılacak. Peki hocam sınav giriş yerimi ne zaman göreceğim? Hangi sıraya oturacağım? Ne zaman belli olacak? 27 Mayıs tarihinde sınav giriş yerleri belli olmuş olacak. Belki burada şu soruyu sormak lazım. Kendi okulumda mı gireceğim, başka okulda mı gireceğim? Muhtemelen kendi okulunuzda gireceksiniz. Ama bununla ilgili net bir bilgi söz konusu değil. Yine psikolojik olarak da başka okula olduğunu düşünerek hazırlanmakta faydalı olacaktır.
Diyelim ki cevap formunuzda birden fazla işaretleme yaptınız. Bu yanlış sayılacak arkadaşlar. Ve diyelim ki herhangi bir çizik attınız, tam kodlamadınız. Bu boş gibi düşünülecek arkadaşlar. O yüzden de doğru kodlamayı şimdiden kazanım haline getirmemiz lazım. Bir diğer önemli nokta ise herhangi bir sınav salonunda bir kağıt parçası, sınav kitapçığına ait herhangi bir bölümü çıkaramayız. Çıkartamadığımız için çıkartılması halinde bu öğrenci için sıkıntı olabilir. Peki hocam katsayılar nasıl olacak? Değişti mi değişmedi mi? Katsayılar değişmedi. 20 soru çıkan derslerde 4 katsayıya sahibiz. 10 çıkan sorular, 10 soruluk derslerde ise birer katsayıya sahip gözüküyor. Yani Türkçe, matematik, fen 4 katsayıya sahip. İnkılap, din, yabancı dil birer katsayıya sahip olacak. Şimdi sınav sonrasında sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? 30 Haziran'da sınav sonuçları açıklanmış olacak ve öğrenciler Milli Eğitim Bakanlığı'nın adresinden meb.gov.tr'den sonuçlarını görmüş olacaklar. Peki sonucum istediğim gibi gelmedi, yanlışlık olduğunu düşünüyorum, kafamda kuşku var. 5 iş gün içerisinde ne yapmam lazım? İtiraz etmem gerekiyor. Bununla ilgili bir dilekçe örneği var. Yatırılması gereken bir ücret söz konusu. Bu ücreti yatırdıktan sonra sınava itiraz edebiliyorsunuz. Veya özel bir durumunuz vardı. Bu özel durumunuzdan kaynaklı ek süre talebiniz olabilir. Bununla ilgili de okula müracaat edip başvuru sürecinde bununla ilgili talepte bulunabiliyorsunuz. Peki biz neyi konuştuk? Sınava başvuru esnasında yapılacak bir işlemim var mı? Neler yapmam gerekiyor? Bunları konuştuk ve sınav esnasında sınavın uygulanma şekliyle ilgili herhangi bir değişiklik var mı? Bunu konuşmuş olduk. Bundan sonrakinin hepsi aslında sizin soracağınız sorulara ilişkin şeyler. Kafana takılan bir soru varsa bu videoya sorularınızı sorabilirsiniz. Bu konuda ben size yardımcı olmaya çalışıyor olacağım. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, süreyi iyi kullanın, zaman azalıyor. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.